Şu anda 82 yaşındayım. Fakat size 12 yaşındayken yazdığım, yani 1943'te yazdığım Bahtı Siyahım isimli şiiri okuyorum. Karanlık bir gece bahtı siyahım. Gözler mahmur, gönül mahzundur bugün. Bozulmuş bülbülün tahtı ilahım, azab illerinde mahkumdur bugün. Gizli bir yarem var sırrın içinde, bir varlık yanıyor fırın içinde. Dün de böyle idi, yarın içinde, mücrimlerle dolu mazlumdur bugün. Yıllardır gafletin içinde yatan, bir kafile yok mu bizi uyartan? Neden çorak oldu bu cennet vatan? Başaklı bahçeler sazlıktır bugün. Avni yeter artık, doldu bu çile. Bak susan bülbüller hep geldi dile. Bin bir hile tuzak, hepsi nafile. İslam'da duyulan sağlıktır bugün.